Arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bizi yakalamışlar. Hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Biz kilitlenmişiz. Şu an hapishanede takılı kaldık. Oyuna başlar başlamaz ya. Oyun başlamış. Biz
Zıpla bir zıpla.
Kral Pro Ali Mustafa YT Time. Aa, açın.
Açmıyorlar. 500 ceza.
Açmaları için kilit lazım. Gelin biriniz atlayın, açın. Atlayın, açın üstümüze Allah.
Baktılar.
Ne yaptım? Aha.
Oğlum ha.
Chop swing ya. Neyse ya. Oh, atamadım da. <laughs> Neyse.
Hayır.
Next, next, next. Down.
Videoda mıyız?
Evet, tabii ki de videodayız yani. Videoda olmazsak nerede olacağız? Ne? Neyse, saçmalamayı bırakalım.
Saçmalık kadın.
Evet. Fake Nation bu. Bu bir.
Bu bir.
Free for all. Evet. Bak. Buradan böyle devam ettiremiyoruz bakın. Bakın, görüyorsunuz mu? Bakın bunun üstünden free for all. Herkes boş herhalde demek istiyor. Double agent. Ajanız hepimiz.
Herkes alacak.
Evet, şu an herkes ajan. Bilmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar, Ali de yanımda. Şu an böyle gizli gizli geçeceğiz anladınız siz.
Yavaş yavaş.
Hayır, yavaş yavaş gitmeyeceksin. Normal gideceksin. Şöyle gidiyorsun. Ben bir tane ajanı gördüm sanki. Şurada bir yerden gidiyor. Şöyle şu an. Çok belli ediyorum kendimi. Ben de mi katil çıktım arkadaşlar? Herhalde arkadaşlar kıyafetimizi çok beğendi. Adamlar zıplıyorlar. Ortaya bir dalsam mı diye.
Ya. Bak.
Öyle kendi kıyafetimize bölündük.
Arkadaşlar bunların hepsi şey. Şu an kanalımız olsun. Hadi lan. Bıçağı çıkarttım. Gelmek isteyen gelebilir. Merhaba. Gelin lan. Hadi gelin. Bekliyorum sizi. Hadi gelin. Bana yaklaşana direkt vur.
Polis misin?
Uya.
Ay.
Hemen şimdi sen. Hop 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 kardeş. Yavaş.
Biz sanki polis miyiz?
Saldırıyoruz birbirimize.
<laughs>
Ya hareketimi yapamıyorum arkadaşlar. 2'de 1 ve biz winners'lar. Arkadaşlar biz bir kralız.
Krapya elimiz.
Danny diyorum.
Ben.
Danny yani galiba boş ver anlamına geliyor. Hoppa birazcık kas kas.
Kardeşim bu arada arkadaşlar like atın kanalımıza.
Evet. Evet kanalımıza like atın. Şu an biz akromatik, sizin için akromatik hareketler yapıyoruz.
Hadi bakalım. Evet. Başlıyoruz.
Başlıyor galiba. Heist. Evet ben bunu çok seviyorum.
<laughs> Ben bunu.
Bir de hırsız olsak çok iyi olur. Ama gerçek hayatta tabii değil. Oyunda. Oyunda ben seviyorum. Please, please, Robber, please, Robber. Hayır ya, hayır ya. Polis olmak istemiyorum ya.
Hayır ya. Polis çok kötü çocuk.
Kötü çocuk değil. Neyse. Hadi başlayalım dostum. Şimdi bakın burada aha gördüm biri.
Aa,
Biri ileriye gitti. Ama kesin sola dönüyor. Ya da geri gelip sağa dönecek. Direkt sola yapmaya saldıracağım. Kesin sola gitmişler diyemem ama sola düşünüyorum.
sağ mı gitmişler, sol mu gitmişler?
Bak bak. Direkt başlayalım biz abi. Şöyle hızlıca koş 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 koş.
Oo, sen nasıl iyi koçuyorsun be? Hangili? Hangi türlü?
Shift'le tabii ki de shift. Bak şimdi.
Mesela şu.
İşte.
Yapabiliriz. Polis. Oğlum bıçak mı fırlatacak? Ne yapıyor?
Yaklaştın.
Yani
Bak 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 bak. Yakınlarda geziniyorlar. Şimdi ben buraya saklanabilir miyim? Bir pusu kuracağım onlara. 6 saniye.
senden niye bağırıyor? Acaba sen ona girdiğinde böyle oldu. He?
He?
Bak bu kesinlikle hırsız.
Neşesin, neşesin, neşesin.
Bir buradaki eşyayı çalacak.
Neşesin, neredesin?
Abi ne yaptınız? Ne oldu bize arkadaşlar az önce?
Oğlum. Oğlum.
Neyse ben gideceğim, kendime yeni bir bıçak almayı düşünüyorum. Ya da power alacağım. Oo, basic power. Ben en çok bunu seviyorum. Polis olma. Polis olma çok iyi. Çeviriyorum. Skip diyorum. Skip için bir de 105 Robux vereceğiz. Yok ya. Clean. Invisible. Görünmezlik. Hadi o zaman başlayalım bu sefer. Görünmezliği alıyorum. Ne olur prisoner bari olayım bu sefer. Bak çöp olmak istiyorum. Çöp olmak diyorum ya. Tamam. Şöyle. Bir arama sesi geliyor ama nereden? Neyse. Please koş. Koş koş koş. Uyanma please. Uyanma. Intro mu? O ne lan? Intro. Hadi başlayalım. Bak direkt bakacağız. Hadi. Abi direkt ben bu. Kesinlikle polislerin önünde şey yapmayacaksınız. Şüpheli hareketler yapmayacaksınız. Bak mesela polisleri görmeden kıyafet değiştirmişiz. 10 coins. Adam karakterini bu arada çok iyi düzenlemiş. Kardeşimize helal olsun. Bu polis herhalde değil mi? Yok. Abi adamlar fark etmeden çok iyi iş yapıyorum. Adam herhalde fark etti. Birazcık şüpheli hareketler yaptım ben. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır ya, hayır ya, hayır, hayır. Bırakın ne olur bırakın. Ya hadi ya. Tüh be. Neyse.
Güldüler bize. Prisoners'ler neyse. En azından iyi iş çıkarttık değil mi? Evet, herhalde iyi iş çıkartmışızdır. Şimdi bir de kendime yeni bir bıçak almak istiyorum. Hadi bakalım. Benim sevdiklerimden bir tane açalım. Çok pahalarından da açmak istemiyorum ama yani güzel bir şey de açmak istiyorum. Bak ben şunu çok seviyorum. Red Bull'la. Neredeydi o? Şu. Kırmızı renk yani. Go to chest. Aç abi. 30 al abi. Skip yap. Hadi be. Yeni bıçağı denememiz için bir de polis olmamız lazım. Ya hayır, ben bunu sevmiyordum. Neyse, bu da işimize yarar ama bu daha güzel. Şu. Bunlar iyi. Neyse Allah. Close, close it, close, close. Şu an galiba ben robber mıyım? Hayır ya, polisim ya. Değil mi? Polisim değil mi? Polisim değil mi? Evet, hadi iş başına. Polisler gene iş başına.
Gene mi polis oldum ben gittim de.
Evet. Evet, gene.
Ben geldim.
Sanki.
Ben dedim gene mi polis oldum ve böyle oldu.
Bak şimdi. Burada kardeşimiz niye burada duruyor? Çünkü soyguncu. Çünkü soyguncu.
Soyguncu.
Çünkü soyguncu. Sanki göremeyeceğim seni. Ha, ne yapıyorsun? Hop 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 hop. Hop hop hop. Elin matet. Elin metet yani oyundan çıktı.
Bütün polisler mi ayırdı?
Evet.
Şimdi kazanıyoruz.
Hayır. Aa. Biri bunu çalmaya çalışıyor. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ayağlarından kan.
Görünmez oldum. Ben görünmez etti. Onu da git, bu da gitti.
Kırmızı ayaklarından çıktığında yani suçlu mu anlamına geliyor.
Hayır hayır, öyle değil.
Bu ne?
Şuna bir ateş edeceğim.
Bu cam mı? Cam.
Diğer items galiba başarıyla alındı. Ha? Bankada. Bu. Bu kesinlikle.
Hayır, o değil. Evet.
Bu. Bu. Bu değil mi? Ya haydi be. Neyse. Nasıl?
Bu kim?
Hadi. Ha. Neyse arkadaşlar, biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.